Andros kızı Hafsa Hatun, Altuğoğlu Bamsı'nın on dirhem altın mihri muaccel vermesi mukabilinde nikahına girmeyi kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Altuğoğlu Bamsı, Andros kızı Hafsa'yı vaat ettiğin mehir üzerinden nikahlamayı kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Şahitler, siz de şahitlik ettiniz mi?
Ettik.
Ben de şahitlerin ve burada bulunan ahalinin huzurunda nikahınızı kıydım. Rabbim akdinizi mübarek kılsın.
Amin.
Amin.
Amin.